Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Bugün sektirme videosu yapıyoruz.
Evet.
Ömer'in part 2.
Part 2.
Evde de sektirmişti. İlk kim sektirsin Ömer? Taş kağıt makas.
Ya sen sektir. Arkadaşlar sıra sıra sektir. 1, 2, 3,
5, 6 arkadaşlar.
6 sektirdi.
Arkadaşlar biz belki ama belki çok düşük ihtimalle şey yaparız. Sek sek diye.
Yaparız. Çok düşük değil.
2
<laughs> 2. Ben de buraya kurayım ya.
O zaman şöyle yaparız.
Nasıl?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kamera değişikliği. Yani kameramı, Ömer'in kamera değişikliği.
Böyle olsaysa olur mu?
Olmaz bence, tamam.
Tüm papatyalar kirlenmesin. Sensin bu hikayede yanım.
Sıra bende arkadaşlar.
Her <laughs>
Arkadaşlar o videomu izlemediyseniz size yine de söyleyeyim, ben gözlük takıyorum. Ben kulağına bir şey diyeceğim.
Allah.
Şurada arkadaşlar.
Yok yok değil
Şu kenarda yapıp gelebilir miyim?
Ne?
Şu kenarda yapıp gelebilir miyim?
Tamam.
Sen onlarla konuş.
Arkadaşlar ben sektirmeye devam ediyorum.
Tamam Ömer, bitti.
Ben sektiriyorum.
Ömer hayır, bitti lan. Sıramı çalma.
Duydu.
Çekil be. Arkadaşlar hazır mısınız? Ömer'le 3 deyince yüzümüzü gösteriyoruz.
1, 2, Oyna.
2, 3. Aynen. Ama tamam hadi sen çekil ki sen yani 1, 2, 3, 4, 3, 3, 3, 3.
Hadi hadi lan.
Ömer bunu yaptın ya, hepsi onun yüzünden.
Gel. Aynen.
Şunu şöyle yapak daha iyi olur. Böyle daha iyi.